Değerli arkadaşlar, çekişmeli konulara yine hoş geldiniz. Bugün yine uzun zamandır e, tartışılan, ara ara e, karşıma çıkan bir konuya değineceğiz. O da kölelik konusu. Kutsal kitapta kölelik birçok yerde karşımıza çıkıyor. E, insanlar bunu okuyunca sanıyor ki, ha kutsal kitap buna izin mi veriyor? Hatta sanki onaylıyormuş gibi e, gelebiliyor bazı insanlara. Aslında hiç de öyle değildir. Ama mesela bir e, ayet okumak istiyorum size. Koloseliler üçüncü bölümden ve bu bölümde Pavlus tabii ki imanlara yazıyor ve köle durumunda olan insanlara bakın ne yazıyor. Ve yirmi ikinci ayet der ki, ey köleler, dünyadaki efendilerinizin her sözünü dinleyin. Aman diyeceğiz, bu nasıl olur? Yani kutsal kitap, İncil, hani Tanrı'nın sevgisini müjdeleyen İncil nasıl bunu diyebilir? Köleler patronlarınızın sözünü dinleyin diyor. Bunu yalnız insanları hoşnut etmek isteyenler gibi göze hoş görünen hizmetle değil, saf yürekle, Rab korkusuyla yapın. Yine diyeceksiniz, bu, bu nasıl olabilir? Hani kutsal kitap neden kölelere böyle bir teşvik veriyor? Sadece burası değil. Efeslilerde, Koloslilerde geçer. Daha sonra birinci Timoteos altıncı bölümün e, e, ilk ayetlerinde şunu okuyoruz. Kölelik boyunduruğu altında olanların hepsi kendi efendilerini tam bir saygıya layık görsünler ki Tanrı'nın adı ve öğretisi kötülenmesin. Yine diyeceksiniz, ya bu nasıl olur? Kölelik boyunduruğu kötü bir şey, çirkin bir şey. Neden e, elçiler, Elçi Pavlus'un başta buna karşı yazmıyor? Neden şu işte köleliğe son verin, köleler ayaklanın, artık başka bir yolunu bulun falan demiyor? Kutsal kitabın birçok yerinde kölelere böyle buyruklar var. Mesela Titus'a da gelelim. Titus aslında ikinci bölüm ve dokuzuncu ayet der ki, köleleri her konuda efendilerine bağımlı olmaya özendir. Efendilerini hoşnut etsinler. Ters yanıt vermeden, hırsızlık yapmadan tümüyle güvenilir olduklarını göstersinler. Böylece kurtarıcımız Tanrı ile ilgili öğretiyi her yönden çekici kılsınlar. E nasıl çekici? Ne, ne demek istiyor burada? Hani bize itici geliyor, çekici değil. Hani bunu hiç beklemiyorduk aslında ve şaşırıyoruz bunu okuduğumuz zaman. Son bir bölüme bakalım. O da e, Petrus'ta. Petrus ikinci bölümde yine kölelere yönelik bir söz var. İkinci bölüm on sekizinci ayet der ki, ey hizmetkarlar, efendilerinizin yalnız iyi ve yumuşak huylu olanlarına değil, ters huylu olanlarına da tam bir saygıyla bağımlı olun. Yine birkaç ayet daha bakabiliriz ama genel olarak mesajı gördünüz. Yani Kutsal Kitabın, İncil'in kölelere yönelik öğretisi çok net. Bağımlı olun. Saygıyla görevinizi yapın. Onların sözünü dinleyin. Ama neden böyle diyeceksiniz? Şimdi öncelikle birinci yüzyıldaki köleliğin ne olduğunu anlamak gerekiyor. Petrus'un da burada biraz da değindiği gibi farklı bir kelime kullanıyor burada. Köle değil, hizmetkar sözünü kullanıyor. Birinci yüzyılda bizim kölelik sandığımız olaydan çok farklı bir durum söz konusuydu. Yani biz kölelik dediğimiz zaman işte Atlantik Okyanusu'nda işlenen köle ticareti akla getiriyoruz. Yani ki korkunç bir şeydi ve bu özellikle e, siyahi insanlara yönelik, yani Afrika uluslarına yönelik bir köle ticaretiydi ve çirkef bir şeydi, korkunç bir şeydi. Ve burada savunulacak hiçbir şey yoktur. Emin olun, bizler Mesih imanları olarak kesinlikle bunu savunmuyoruz. Hatta transatlantik köle ticaretine son vermek için ilk adım atanlar kimler oldu biliyor musunuz? Kilise önderleri, kilise gerçekten görevlileri, bunların arasında William Wilberforce, kendisi İngiltere parlamentosunda görev yaparken kesinlikle buna son vereceğiz diyerek bir grup kilise önderi toplamış ve hep birlikte köleliğe son verene kadar uğraştılar. Hatta özellikle bu konuda çok böyle büyük özveriyle hizmet eden biri daha vardı. İsmi John Newton. Kendisi bir zamanlar köle ticareti içindeydi. Yani bu insanları alıp satan bir insandı ama sonra Rab'le böyle bir karşılaştı ve Rab'in önünde gerçekten pişman oldu, tövbe etti ve bunlardan vazgeçti ve bu defa kölelik boyunduruğu altındakileri kurtarmak için canını Rab'be adamıştır. Evet, transatlantik kölelik ticaretine son veren e, kimlerdi aslında? Hristiyanlardı. Çünkü anladılar ki bu insan haklarına karşı bir olaydı ve insanlar ten renkleri ne olursa olsun, geçmişleri, etnik kimlikleri ne olursa olsun Tanrı'nın katında hepsi eşittir. Neden? Çünkü Rabbin sözü dedi ki biz hepimiz Tanrı benzerliğinde yaratıldık. Dolayısıyla hepimiz erkek, kadın, işte zenci, beyaz fark etmeden hepimiz Rabbin gözünde eşitiz. Ve bu sözlere dayanarak köleliğe son verdiler. Ama şimdi yine dönüyorum. Birinci yüzyıldaki kölelik bundan farklıydı. Çok farklıydı aslında. Yani birinci yüzyılda köle olmak aslında bir hizmetkar olmak demektir. Bir memur olmak demektir. Evet, şaşırıyorsunuz belki. Ama hani birinci yüzyıldaki şartlar bizim günümüzdekinden çok çok farklıydı. Hani o dönemde farklı farklı devletler bir kere yoktu. Bir Roma İmparatorluğu vardı.
Roma İmparatorluğu içerisinde herkes vatandaş değildi. Yani vatandaşlık çok özel insanlara, belirli yerlerde doğmuş büyümüş ya da belirli ailelerden gelme insanlara bağışlanırdı. Ama herkes vatandaş değildi. Aslında çoğu insan vatandaş değildi ve vatandaş e, haklarına sahip değildi. Yani o dönemde insan hakları diye bir şey <laughs> yoktu. Yani herhangi biri bir anda gelip de seni vurabilirdi ve seni kimse savunmayabilirdi o esnada. Hatta o dönemde özgür dediğimiz insanlar ve köleler arasında çok bir fark yoktu. Hatta özgür insan, yani özgür insan köle durumundan bir insandan daha riskli bir pozisyondaydı. Nedeni açıklayayım size. Özgür insan o dönemde ne demek? Sahipsiz insan demektir. Evet, başında kimse yoktur. Kimse onun hesabını, e, hakkını e, sormayacak, aramayacak. O yüzden o insan gerçekten riskte olabilirdi. O dönemde kölelik nasıl bir şeydi? Mesela o dönemde eğer siz bir doktor iseniz ya da bir öğretmen iseniz e, ne yapmanız gerekiyordu? Hani gidip bir yerlerde çalışmanız mümkün değildi. E, bir hastane dahi yoktu o dönemde. Okullar pek az. Dolayısıyla genellikle mesela bir öğretmen, okumuş bir insan, bu konuda yetenekli bir eğitmenci ne yapardı? Zengin bir aileye yanaşır. Derdi ki işte ben eğitmenim. Ben çocuklarınızı, işte ev halkınızda kim varsa ben eğitebilirim. O zaman aile onunla anlaşırdı. Bir ücret karşılığı onu köle olarak alırlardı. Yani eğitmen, öğretmen birinci yüzyılda bir köleydi. O ailenin kölesi olurdu. Tabii ki ama köle derken onu böyle kırbaçla dövmüyorlardı. Onu ezmiyorlardı. O gayet e, güzel bir konuma sahip oluyordu. O ailenin, o önemli artık soylu ailenin e, bir, bir öğretmeni oluyordu. Ve bu saygınlık kazandırıyordu ona. Maaşını da alıyordu. Karşılıksız çalışmıyordu. Hani köle dediğimizde hep onu düşünüyoruz. Bir insan karşılıksız çalışacak, hiç maaş alamayacak, mal gibi ortada gezecek, hep dayak yiyecek. Birinci yüzyılda öyle değildi. Mesela birinci yüzyılda doktor olmuş olsanız, belki tıptan alıyorsunuz, biraz da eğitim görmüşsünüz. Ne yapacaksınız? Yine bir kuruma ya da bir aileye, zengin bir aileye gidip ben doktorunuz olabilirim diyeceksiniz. Onlar yine bir ücret karşılığı sizi tutarlardı. O ailenin kölesi olurdunuz. Neden? O aile artık size bir tür şemsiye oluyordu. Size sahip çıkarlardı. Yani birçok iş birinci yüzyılda kölelik adı altında geçiyordu. Bu ne demek oluyordu? Birileri size sahip çıkıyor. Birilerinin himayesinde çalışıyorsunuz, hizmet ediyorsunuz. E, derlerdi ki birinci yüzyılda Roma'da özgür insandan çok Köleler vardı. Yani yüz binlerce köle vardı. Yani adı köle. Ne demek köle? Çalışanlar, işçiler, hizmetkarlar. Hemen hemen her konumda, her durumda köleler vardı. Bazısı çok zengin olabilirlerdi. Çünkü para karşılığı çalışıyorlardı. Bazıları tabii ki öbür tarafta çok da fakir olabiliyorlardı. Evet, ezilenler de oluyordu birinci yüzyılda. Bazıları savaştan ancak ganimet olarak gelip gerçekten çok zorluk yaşayabiliyorlardı. Ama köleliğin birçok böyle çok geniş bir yelpazesi vardı birinci yüzyılda. İşte bunu neden söylüyorum? Çünkü bunu vurgulamaya çalışıyorum. İncil kölelerden bahsederken bu konumdaki kölelerden bahsediyor. Yani bizim aklımıza getirdiğimiz işte siyahi zenci insanların durumunu anlatmıyor. Aksine gerçekten parayla çalışan ve hakkını oradan korumaya çalışan insanlardan bahsediyorduk. Yani bunlar bunlara köle denirdi ama gerçekten bizim akla getirdiğimiz köleyle bir bağlantısı, bir alakası yoktur. Çok çok farklı bir durumdaydılar. Yani bu tabii ki çok eskiden beri böyleydi. Eski Antlaşmaya döndüğümüz zaman görüyoruz işte Mısır'dan çıkış, İsrail halkı köle idi. Ve köle olarak oradan Firavun'un elinden çalışırken Rab Musa aracılığıyla geldi, onları kurtardı. Onları işte e, vaat edilen toprağa götürürken onlara bir takım yasa verdi. Ve ilginçtir ki verilen ilk yasalar arasında yine kölelere karşı nasıl davranacaksınız e, diye bir e, buyruklar vardı. Bu da e, Mısır'dan çıkış yirmi ve yirmi birinci bölümlerde. Ve orada özellikle şunu altını çiziyor. Yani bunlar insandır. Onlara insana davranır gibi davranacaksınız. Hani o dönemde İbrani yani Yahudiler arasında köleler de oluyordu. Bu nasıl oluyordu? Mesela bir vatandaş fakirdir ve belki topraklarını kaybetti ya da işte beklediği hasatı alamadı. Çok zor durumlarda ne yapardı o Yahudi? Gider de daha zengin bir Yahudi bir aileye derdi ki işte ben size çalışabilir miyim? Tamam derlerdi, anlaşırlardı ve o kişi onlara köle olarak çalışırdı. Ama dikkat ederseniz çalışırken bir, bir maaş alırdı. Kesinlikle karşılıksız çalışmazdı. Ve belirli bir süreliğine çalışırdı. Yani yedinci yılda bütün kölelerin özgür olması gerekiyordu. Yani bir İbrani'nin, İbrani bir kölenin yedi yıldan fazla çalışması söz konusu değildi. yedinci yılda özgür oluyordu. Eski topraklarına kavuşabiliyordu. Bu ne oluyordu? Hani o yedi yıl içerisinde kişi kendini toparlayabiliyordu. Paralarını biriktirebiliyordu. Yani belirli bazı haklar vardı ve Rabbin yasası özellikle onlara bu hakları kazandırdı. Amaç neydi? Bir kişi çok zor durumda olsa bile yine toparlanabilmesi için bir, bir yol olsun.
Şimdi dönelim e, İncil'e. Yani Kutsal Kitabın öğretilerine gel, geri geldiğimizde e, köleliği o yüzden biraz daha iyi anlamışızdır umarım. Yani Pavlus ve Petrus diğerleri de kölelikten bahsederken yani kölelik iyi bir şeydir aslında demek istemiyorlardır. Şimdi demek istiyorlar. Yani böyle bir durum var. Mevcut durumun içerisinde nasıl davranmamız gerekiyor? Evet, mevcut durum neydi? Birinci yüzyılda hemen hemen herkes birine bağlıydı. Birinin kölesiydi, birinin hizmetkarıydı. Eğer birine söz verdiyseniz, birine çalışıyorsanız ne diyor Elçi Pavlus ve Petrus? Hakkını verin. Rab uğruna çalışırcasına çalışın. Sözlerini dinleyin. Hırsızlık yapmayın. Hani göze girmek için de böyle çalışmayın. Gerçekten Rab'be yaraşır bir şekilde çalışın. Ha, belki onlardan beklediğiniz karşılığı alamasanız da bilin ki Rab'den karşılığını alacaksınız. Yani bu anlamda İncil'in mektupları ne yapıyor? Aslında köleleri saygın birer çalışan işçi olmaya çağırıyor. Bununla beraber, bununla beraber bakın ne diyor Efesliler altıncı bölüm. Diyor ki, ey köleler, dünyadaki efendilerinizin sözünü Mesih'in sözünü dinler gibi saygı ve korkuyla, saf yürekle dinleyin. Bunu yalnız insanları hoşnut etmek isteyenler gibi göz, göze hoş görünmek için yapmayın. Mesih'in kulları olarak Tanrı'nın isteğini candan yerine getirin. Yani hep bunun altını çizmeye çalışıyor. Biz de aslında köleyiz. Hepimiz Rabbin kuluyuz, Rabbin kölesiyiz. Ve Pavlus'un en çok kendine aslında e, yakıştırdığı söz buydu. Ben Rabbin kölesiyim. Ben Rabbin kölesiyim, Rabbin hizmetkarıyım. Ben kendimi gönülden Rab'be vermişimdir ve bunu karşılıksız yapıyorum. Rab'be olan e, sevgimden ötürü bunu yapmak istiyorum. Yani birinci yüzyılda birine köle olmak çirkin bir şey değildi. Dedim ya, Pavlus kendisi diyor, ben Rabbin kuluyum, kölesiyim. Ama bunun altını da çiziyor. Bakın Efesliler altıncı bölümün devamında bu defa e, Pavlus imanlı efendilere de, işverenlere de hitaben şunu yazıyor. Ey efendiler, siz de kölelerinize aynı biçimde davranın. Artık onları tehdit etmeyin. Onların da sizin de efendinizin göklerde olduğunu ve insanlar arasında ayrım yapmadığını biliyorsunuz. Pavlus bunun altını çizmek istiyor. Bakın arkadaşlar, esasen Tanrı'nın gözünde ayrım yoktur. Bu dünyada belki sen daha zenginsin ve iş veriyorsun birilerine. E, öbürü biraz daha fakir olabilir bu dünyada. Belki muhtaçtır başkalarına ama Rabbin gözünde hepiniz birsiniz. Hatta Galatlılar yine üçüncü bölümde diyor ki e, Rabbin gözünde köle efendi arasında bir ayrım söz konusu değil. Erkek dişi ayrımı yoktur diyor. Hepimiz biriz Rabbin katında ve gerçekten kilisenin dünyaya getirdiği bir yenilik de buydu. Yani kilise toplulukları içerisinde Köleler, efendiler, zenginler, fakirler hep birlikte aynı safta oturabiliyorlardı. Aynı yerlerde bulunabiliyor, aynı sofradan yiyebiliyorlardı. İşte kilisenin, Hristiyanlığın dünyaya kazandırdığı eşitlik de buydu. Ama neydi? Mevcut durum, işte dışarıya çıktığımız zaman bugün de olduğu gibi kilisemizde işveren yok mu? Vardır. Ee, zor durumda olan, fakirlik çeken var mı? Vardır. Kilise babında hepsi eşittir. Ha, dünyanın işte bağlamında her birinin belki bir işleri vardır, belki borçları var, birinin belki on tane işçisi var, diğeri belki patrona bağlıdır. Günün sonunda bunu yapmak zorundayız ve bu dünyada yaşarken bunu nasıl yapacağımızı bize öğretir Kutsal Kitap. Ama yani yine diyeceksiniz ki hani kölelik kötü bir şey sonuçta, çirkin bir şey. Doğru, yani Kutsal Kitap hiçbir zaman için bunu tasvip etmiyor. Aksine bakın birinci Korintliler yedinci bölümde güzel birkaç söze e, denk geliyoruz. Diyor ki birinci Korintliler yedinci bölüm ve yirminci ayet. Diyor ki herkes ne durumda çağrıldıysa o durumda kalsın. Köleyken mi çağrıldınız? Yani Mesih'e geldiniz, iman ettiniz mi? Diyor ki üzülme. Ama özgür olabilirsen fırsatı kaçırma. E ne diyor burada Pavlus? E sen köle olarak imana geldin demek sen diğerlerinden azsın demek değil. Sen daha değersizsin demek değildir. Rabbin gözünde sen aynı değere sahiptir. Ama diyor özgür olabilirsen, paranı biriktirip kölelikten kurtulabilirsen, borcun altından kalkabilirsen ne mutlu sana. Çünkü köle olmak hoş bir durum değildir. Devam ediyor. Çünkü Rabbin çağrısını aldığı zaman köle olan kimse şimdi Rabbin özgürüdür. Özgürken çağrılan kişi de Mesih'in kölesidir. Bir bedel karşılığı satın alındınız. İyi insanlara köle olmayın. Yani Pavlus orada neyi belirtiyor? Aslında hepimiz aynıyız. Bir beden karşılığı Mesih'in kanıyla satın alındık. Hepimiz Rabbin kölesiyiz, Rabbin özgürüyüz aynı zamanda. Çünkü Rab bizi satın aldıysa kanıyla kölelik yapalım diye değil, ona özgürce hizmet edelim diye çağırdı. O yüzden Pavlus diyor ki evet, bu dünyada böyle zor durumlar vardır. Kölelik gibi durumlar var. Hani açıkça şunu da e, itiraf etmeliyiz ki bugünkü kapitalist dönemi eski kölelik durumundan çok da farklı değildir. Yani birçok insan çok zor şartlarda çalışabiliyor. E, bazıları özellikle daha çok para kazanmak için buna kendini mecbur hissediyor ama Pavlus diyor ki mümkün olduğunca kimseye köle olmayın. Kimseye bu, bu şekilde bağlı kalmayın. Çünkü her şeyden önce Rab'be bağlı olmamız önemli. Hani mesela Türkiye'de bunu hep söylerdim bizim gençlerimize. Birçoğu işte memur olmak için savaşırdı, uğraşırdı, sınavlara girer çıkardı. Niye? Çünkü bir memur olayım da böyle sırtımı dayatacağım devlette, her şey güzel olacak. Derdim ki gençler dikkatli olun. Sonuçta devlet yine de insanlardan oluşan bir kurumdur. Değişken bir kurumdur. Yüzde yüz güven olmaz. O sürekli değişebilir. Bir anda kendini dışarıda bulursun.
Ancak Rab'be güven olur. Yani sadece işte bir memur olayım da rahatlayayım diye düşünmeyin. Yani o da bir tür köle, köleliğe dönüşebilir. Bir yerden sonra patron ya da devlet, her kimse sana bunu yapmayacaksın ya oraya gitmeyeceksin dediğinde bir şey diyemiyorsunuz. O yüzden Rabbin sözü diyor ki mümkün olursa özgür olun. Rabbin verdiği imkanlarla geçinin ee, ve gerçekten bu özgürlüğünüzü kıskançlık derecesinde böyle korursanız o zaman Rabbi daha çok e, yüceltebilirsiniz hayatınızda. Rabbi, Rab'be hizmet edebilirsiniz. E, toplantılara katılabilirsiniz, etkinliklere katılabilirsiniz. Çünkü özgürsünüz. Bu önemli. Özetle şunu diyebiliriz ki bizim aklımıza gelen şu e, zencilerden oluşan e, kölelik ticaretine kesinlikle kutsal kitap onay vermiyor. Kesinlikle onay vermiyor. E, burada bahsedilen kölelik çok farklı bir durum. E, bizim bugünkü duruma aslında biraz daha yakındır. Ve Rabbin yine arzusu, isteği, bizlere önerisi şudur. Mümkün olursa insanlardan özgür olun ve Rab'be tümden kendinizi adayın. Çünkü günün sonunda biz Rabbin kullarıyız. Şimdi kardeşler, eminim bunun gibi daha birçok çekişmeli konu aklınıza gelmiştir. Ee, ve sizlerle de paylaşımı istediğiniz başka konular varsa bunun gibi yazın lütfen. Ee, Rabbin sözüne dayanarak mümkün olduğunca e, yine e, uygun bir şekilde açıklamaya çalışacağız. Rab sizi bereketlesin, kutsasın hizmetinizde. Rabbin kullarıyız, Rabbin özgürleriyiz. E, canla başla ona hizmet edelim.